Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir süreden sonra yine sizin karşınızdayım. İnanın sizi çok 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 özledim. Bugün konumuz tabii ki de ilk videomuza bakacağız. İlk videomuzun aslında ilk videomuz şöyle. Şurada, ay bu değildi. Bu değildi. Hayır, bu değildi. İlk videomuz bildiğiniz üzere tabii ki de pizzacıya çalıştı ve 2020'nin Ocak ayında atmıştım. Hey gidi günler, yani korona bile başlamamıştı. Ama onları silmiştim çünkü yüzümü gösteriyordum sürekli sürekli bir şey, yüzümü gösterme çabasındaydım yani. O yüzden ben bunu fark ettim ve dedim ki neden böyle bir şey yapıyorum dedim ve tabii ki de çok heyecanlıyım ki <laughs> niye böyle bir deli oldum gerçekten, birkaç gündür böyle bir ne bileyim yani <laughs> ne bileyim yani. Neyse, galeride fotoğraf nasıl düzenlenir? Buna bakalım. 5 dakikaymış zaten. Hemen bakalım. İlk videomuz. Çok heyecanlıyım ya gerçekten.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar.
Biraz tekrar yapalım şunu, bulanık gözükmesin. Evet.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar.
Gene aynı duvar kağıdı.
Bugün şahane bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün tamamen galeriden nasıl edit yaptığımı size göstereceğim. Galeri dediğimde şu.
Aa, hey gidi günler, o zaman cluster'ım vardı değil mi?
Şimdi bir Google'a giriyoruz arkadaşlar.
Evet. Sildim.
Ve istediğiniz şey, mesela atıyorum bir anime. Ben animeleri çok severim. Şahsen hatta Yağmur ablam bana öğretmişti animeleri.
Evet. Yani Blossom'dan bahsediyorum burada.
Anime yazıyorum ben genellikle.
Bir saniye.
Aa, ben burada alakalı çay bardağı ne alaka ya, sabır.
Heh, Yatu da geldi.
Bu senin ilk videon mu?
Hı. İlk videom pizzacıya çalıştım.
He.
Ocak 2020'de atmıştım. Da silmiştim işte.
Bir kere anime izliyordum ben. Arkadaşlar benim favorim olan bu arada anime şurada bir tane var. Heh. Pokemon The Series. Ve Harlock Taylor seviyorum.
Sorry. İngilizceme bak.
Hepsini seviyorum.
Sorry. Bu arada buradaki enlerin hepsini izledim.
Anime resmine tıklıyoruz arkadaşlar.
O zaman galiba biz 3'e mi gidiyorduk Elsa?
Çikolata ama hı.
Uzaktan aynı.
Çok tatlı duruyor böyle. Ama
Çikolata, çikolata, çikolata benim favorim.
Ya. 3. sınıf öğretmenim aklıma geldi.
çok gerçekçi duruyor. Hakikaten çok tatlı duruyor. Şimdi bunun fotoğrafını burada çekiyoruz. Ekran görüntüsünü alıyoruz.
Evet, aldık.
Ondan sonra arkadaşlar bir saniye.
Bravo sana.
Bana arkadaş yapmışlardı okulda.
Arkadaşlar ondan sonra buradan ekran görüntüsü tıklıyoruz.
<laughs>
Şurada bir sürü ekran görüntüsü var.
Arkadaş palyaço palyaço.
Ekran görüntüsü var. Hatta arkadaşlar ben bundan, hatta bununla fotoğrafı
Palyaço yaptılar bana, palyaço.
Anladım
ondan sonra
Benim boyumda.
anladım, bağırma.
arkadaşlar
Öğretmen böyle beni çıkardı. Sonra dedi ki Osman'a kadar yapabilirsiniz dedi.
neyse ona bakmayın sanırım.
Çok zor olmadı ama. <laughs> Yapmaları çok zor olmadı ama.
<laughs> Yüzlerim var, full yüzüm.
Mesela hepsini silmişim zaten gerçek hallerini de, neyse. Ekran görüntüsüne giriyoruz. Böyle bir şey çıkıyor karşınıza. Onun istediğiniz resme tıklıyorsunuz.
Kalem. Hı hı.
Ve şuradan o gereksiz yerleri kesiyorsunuz. Yani klip'e tıklıyorsunuz. Gereksiz yerleri böyle
Evet, tıkladık varsay.
şu ekranın dışına atıyoruz.
Tıklayın arkadaşlar. <laughs> Yanlışlıkla videoyu durdurmayın.
Aynen. Şimdi bunu tike tıklıyoruz.
Evet, anladım.
Ve şöyle bir şey çıkıyor. Onun dışında arkadaşlar benim favorim olan genellikle şöyle bir şey yapıyorum. Durun.
Favori.
Ay bunu şöyle ayarlıyorum.
Bir yerde duymuştum. O yüzden <laughs> yani kesinlikle kendi cümlem değil.
Kalınlığını biraz şöyle şu kadar falan yapıyorum, ayarlıyorum.
Çüş Efsa, çüş.
Buradan da rengini seçiyorum ki rengini genellikle şöyle biraz daha pembeye yakın yapıyorum.
Biraz daha.
Ama birazcık daha kırmızı pembe tonları yapıyorum.
Kaylan. Yato dur bir daha dur.
Ondan sonra şöyle kahverengi oldu. Şöyle bir şirin bir pembe yapıyorum.
Aa, çok şirin gerçek. Aa.
Buna tıklıyoruz yine tike aynı zamanda.
Keşke şu kenardakileri yapmasaymışsın ya.
Burada da böyle yapmak istediğiniz herhangi şeyler var.
Saçma olmuş.
Ben bir de arkadaşlar bunları ayarlıyorum.
Bir de yani şu animelerin suratı neden kediye benziyor?
Mesela gölgeleri şekilde durun.
Bilmiyorum. İnan bilmiyorum.
Mesela Yato'da tam bir keko.
Böyle yapınca gölgeler böyle oluyor arkadaşlar. Böyle yapınca da gölgeler birazcık daha çok az daha belirgin oluyor.
Adidas giymiş. <laughs> Adidas'la geziyor.
Daha doğrusu şöyle
Gölge ne? O zaman tabii sen de bilmiyordun, öyle bir şey biliyormuş gibi
Hı hı.
Birazcık daha pastel tonları oluyor bir de.
salladın yani. Aa, anladım mı mantık?
Ben genellikle gölgelerimi şöyle yapıyorum.
Oha.
Böyle yapıyorum. 24'te tam oluyor. Çünkü 24 daha iyi canlı olmasını sağlıyor. Hem de çok canlı ne de çok
Gölgeyi şimdi anladım.
Of oyum ya. Niye böyle bir şey yaptın?
parlama da şöyle karanlık gösteriyor veya ışık gösteriyor. Bunu hiç sevmiyorum. Sadece şöyle yapıyorum, o kadar.
Hiç sevmiyorum. Kim sever ki zaten Ayumi niye böyle bir saçmalık yapma gereği duydun?
Yeterli. Kontrast yine güzel ama pek kullanmıyorum. Yine size göstermek için biraz kullanacağım.
Kontrast eğer bir kere biliyorsan ben de bir şey bilmiyorum.
Şuraya falan alalım.
Bunu çok seviyorum.
Arkadaşlar doktorluğa adım adım gidiyoruz Ayumi ile biz.
Ve arkadaşlar otomatik renge
<laughs>
<laughs> Ayumi ile doktorluğa adım adım.
girince kendi rengini kendi seçiyor. Parlak noktalarda şöyle.
Arkadaşlar 5. sınıfa geçtik ve hala 90'dan aşağı karnemiz yok ve hepsi de takdir.
Ben tam bunu
Yani rahatız.
genellikle 5'e bırakıyorum.
<laughs>
Ve 5 veya
Neden böyle bir bilgi verdi bilmiyorum.
3. sınıfta, 2.
oluyor.
ve 3. sınıfta bayağı düşmüştüm ama şimdi hepsi 100.
Filtresini falan da biraz yani. Hiçbirini sevmiyorum ama
Dakika.
Benim de full çektik.
biraz işlemek için de güzel oluyor. Şöyle yapıyorum.
Ya boş yapma Ayumi, Allah rızası için boş yapma ya.
Ve gördüğünüz gibi olmuş oluyor.
Allah var yukarıda.
Ondan sonra kaydeti tıkladığımda da
Efsa.
bundan buna dönüşmüş oluyor. Arkadaşlar zaten videomu beğenmişsinizdir.
Alkış alayım ama emek var.
Kanalıma abone olmayı, like atmayı
Alkış yapar mısın Yato?
Bacağım çıktı. Aa!
arkadaşlar bundan sonra böyle komik
Lan yataktan yuvarlandım.
Alkış.
Oğlum yatak benden büyük, elimden tut alkış alarak.
veya birkaç böyle oyun videosu falan gelecek.
Ne? Düşüyor.
Öyle olsun o zaman.
Ha tamam.
Kanalıma abone Like atmayı unutmayın. Sizleri çok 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 seviyorum.
Evet.
Bye bye.
Çık. Evet, çok çok.
Arkadaşlar bu arada sadece çarşamba günleri video atabilirim.
Bayağı seviyormuş.
Atacağım yani. Bye bye.
Evet, bay bay.
Mucuk ne lan?
Evet, ilk videomu izledik arkadaşlar.
Yok sucuk. Ay şehrimize hoş geldin.
Onu sildin sen.
Ben bu binayı yapmak için var ya kaç gün uğraşmıştım. Ama en sonunda bak sırf şu bina bir şeye benzemediği için bütün şehri sildim ya.
İşte bu kadar.
0 tane haritam var arkadaşlar şu an.
<laughs>
Eğer bir daha şehir yapmamı istiyorsanız hemen söyleyin.
Bu videoya eğer bir daha şehir yapmamızı istiyorsa 4 like gelsin. Az yapalım ki yapalım. <laughs> Hiçbir şey demedim kesinlikle.
<laughs> Ha.
<laughs> Arkadaşlar aynı 2 olsun.
Dur 2 like olsun. 2 like 2. <laughs> 2.
Bir sen beğenirsin, bir ben beğenirim.
Olsun. <laughs>
<laughs> Neyse arkadaşlar.
Yani kısaca yapacağız.
Evet, yapacağız.
<laughs> Arkadaşlar siz yoruma istediğiniz binayı yazın. Hepsini yazın. Yapacağız.
Evet.
Güzel bir şekilde.
Arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir.
Hatta arkadaşlar fotoğrafın linkini de atın yani istediğiniz şehirde yapacağımız evin yani önce bir yani fotoğraf falan varsa onun linkini bize atın, bize bakalım yani görelim, sonra baka baka yapalım yani.
Ya bir sus artık, yeter. <laughs> Yeter. Evet. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir.
Nereye yapacağımızı da söyleyin.
Ya tamam. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok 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 seviyorum ve öpüyorum. Bu arada şöyle bir video daha çekmeyi düşünüyorum. Bu YouTube'a verdiğim arada neler yaptım gibi bir video çekmeyi de düşünüyorum. Neyse, dediğim gibi umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok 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 seviyorum.
Peki.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi akşamlar.
Bye.
Öptüm. Bye.